Evet arkadaşlar, şöyle tünele geldik şimdi. Şurada bir top speed testi yapsak mı? Hiç yapmadık galiba ya. Bir de şeyi açayım. Zaten belli de ben bir kere yapmıştım galiba. Şöyle bir daha yalandan bir basalım. Şöyle iyice kapanayım. yüz elli beşte kesiciye düştü. Anlık olarak yüz elli yedi falan görebiliyor ama yüz elli beşte genelde kesiciye düşüyor. Bu ikinci defa basışımdı zaten. Böyle top speed diye. Onun dışında çok şey yapmıyorum ya. Oh, tünelin içi buz gibi lan. Vallahi rahatladım ha.